Selam millet, ben Bilal. Bugün diğer videolarıma nazaran beni daha çok heyecanlandıran bir içerikle sizlerleyim. Çünkü bugün sizden gelen soruları cevaplıyorum. Biliyorsunuz Avatar 3 sezonluk uzun soluklu bir yapım ve bu durum bununla birlikte gözden kaçan birçok hatayı beraberinde getiriyor. Önceki paylaştığım videoların birinde sizden Avatar hakkında merak ettiklerinizi, bilinmeyenleri ya da mantık hatası olarak gördüğünüz yerleri benimle paylaşmanızı istemiştim. Siz de sağ olun bana onlarca soru gönderdiniz. Videonun altına gelen yorumlar arasında Appa'nın Aang'le beraber nasıl 100 yıl boyunca buzdağında sağ kaldığı ya da Amon'un karşısındaki kişinin bükme yeteneklerini nasıl aldığı gibi oldukça zor ve kesinliği olmayan sorular var. Bu soruları cevaplarken tamamen mantıksal açıdan ilerleyeceğimi sizlere söylemek isterim. Ayrıca bu içeriğin part 2'si için bu videonun altına merak ettiğiniz soruları ya da mantıksal hata olarak gördüğünüz yerleri benimle paylaşmayı unutmayın. Ben de part 2'de sizin sorularınızı yanıtlayayım. Videoyu geçmeden bu güzel topluluğa katılmak, çekilişlerde şansını kullanmak, her hafta yayınladığımız anketlere oy vermek ya da videolardan her an haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve şunu da söylemeliyim ki birazdan göreceğiniz sorulara sizin vereceğiniz cevapları da çok merak ediyorum. Lütfen aklınızdakileri benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. O zaman çok uzatmadan hadi sizden gelen zorlu avatar sorularını cevaplayalım. Birinci soru bize Elif'ten gelmiş. Appa nasıl buzun içinde yaşayabildi? Sonuçta o avatar değildi. Avatar olan Aang. Appa sadece normal bir bizon. Burada aslında Elif'in demek istediği şey, biliyorsunuz ki Aang 100 yıl boyunca buzdağında mahsur kaldı. Aç ve susuz olmasına rağmen buzdağından çıktığında sanki buzun içine girip çıkmasının üzerinden sadece 5 dakika geçmiş gibi davranıyordu. Bunu herkes Aang'in 100 yıl boyunca buzdağında avatar formunda kalmasına bağlıyor. Avatar formunun kişiye ekstra birçok yetenek kattığını biliyoruz. Peki bu form sizce bir kişiyi 100 yıl boyunca bir buzdağında sağ bırakabilir mi? Bu durum bile çok şüpheliyken bize asıl sorulan soru buzdağında Aang'le beraber donan Appa'nın nasıl 100 yıl boyunca buzdağında sağ kaldığı. Millet, bence Aang avatar formuna geçtiğinde sadece kendisini manipüle ederek 100 yıl boyunca o buzdağında sağ kalmadı. Aang direkt olarak içinde kaldığı buz küresini manipüle etti ve dondurduğu o alanı yaşanabilir hale getirdi. Yani bu ikilinin içinde kaldığı buz küresi Aang'in avatar halinin enerjisiyle doluydu. Bence 100 yıl önce Appa'nın üzerinde kim olsaydı ve 100 yıl donmuş bir şekilde kalsaydı o kişiler de avatar halinin verdiği enerji sayesinde tıpkı Aang ve Appa gibi o buzdağında sapasağlam hayatta kalacaktı. Hatta biz bu durumu dizi içerisinde bir kez daha gördük. Çok büyük bir fırtına vardı ve Appa yine dalgaların altında kaldı. Herkes suların altına gömüldüğü anda Aang tekrardan avatar formuna girdi ve o formun yaydığı enerji balonu sayesinde diğerleri de tek çizik dahi almadan boğulmaktan kurtuldu. Açıkçası benim bu soruya verebileceğim cevap bu kadar. Şimdi geçelim Murat'ın sorduğu ikinci soruya. Korra serisinde Amon nasıl bükücü Bükücülerin bükme gücünü aldı. Avatar bile aslan kaplumbağasından alıp Ateş Kralı'nı yenmişti. Ve bükme yapmadan Avatar'a ve diğer bükücülere meydan okuması, bunlar hakkında bilgin varsa yardımcı olursan sevinirim. Aslında soru güzel ama düzeltmem gereken bir yer var. Aang aslan kaplumbağasından enerji alıp Ateş Kralı'nı aldığı bu enerji sayesinde yenmedi. Orada aslan kaplumbağa Aang'e eskiden elementleri bükmeden önce enerji bükmenin var olduğunu söyledi ve ona nasıl yapıldığını öğretti. Aang de Ateş Kralı'nın gücünü bu öğrendiği enerji sayesinde sonsuza kadar aldı ve Murat Amon'un bükme yapmadan nasıl diğer bükücülere ve Avatar'a meydan okuduğunu sormuş. Aslında Murat, burada diziyi biraz daha ayrıntılı izleme imkanın olsaydı Amon'un bir su bükücü olduğunu ve tıpkı babası gibi dolunaya ihtiyaç duymadan psişik kan bükme yeteneğine sahip olduğunu bilirdin. Amon psişik kan bükme sayesinde vücudundaki hiçbir uzvunu hareket ettirmeden karşısındakinin kanını profesyonel şekilde bükerek vücudunu manipüle edebiliyor. Zaten bu konuyu iki video önce paylaştığım kan bükme adlı videodan detaylıca izleyebilirsiniz. Amon'un bükücülerin bükme güçlerini nasıl aldığına gelirsem, ben Avatar Korra'yı ilk izlediğimde hep bunun açıklanacağı sahneyi bekledim. Fakat o sahne bir türlü gelmedi. Amon'un bu inanılması zor güce nasıl kavuştuğu hakkında kesin bir bilgi bilinmese de bu yeteneğin ardında kan bükmenin var olduğu çok aşikar. Eminim bu durum çok üst düzey bir konsantre ve bükme yeteneği isteyen kişinin ancak yıllarını verdiğinde kazanabileceği bir yetenektir. Üçüncü soru da bize Okan'dan gelmiş. Birinci sezonda Aang Zuko ile gemide dövüşürken denize düşüyor ve Avatar haline geçiyor. İlerleyen bölümlerde hava tapınağına gittiğinde ustasının kemiklerini gördüğünde tekrar Avatar haline dönüşüyor. Ama bu sefer tapınakların ışıkları yanıyor ve muhafızlar Avatar'ın geri döndüğünü anlıyor. Soruya gelince Aang birinci bölümde Avatar'a dönüştüğünde tapınakların ışıkları neden parlamadı? Millet, biliyorsunuz ki Aang Avatar haline geçtiğinde muazzam bir enerji yayıyor ve biz görüyoruz ki bu enerji ortaya çıktığında her ulusun kendine has ruhani tapınakları bu enerjiye bir şekilde tepki veriyor. Sorun şu ki biz bu sahneleri Aang ilk defa Zuko'yu durdurmak için Avatar'a dönüştüğü kısımda değil, sonraki bölümlerde Aang'in Gyatso'nun öldüğünü görünce Avatar haline geçtiği kısımda gördük. Millet, ben bu soruyu da daha Avatar'ı ilk izlediğim zamanlarda bile kendime çok sordum. Fakat mantıklı bir şekilde hiçbir cevap alamadım. Ve bu videoda bu sorunun cevabını da tamamen sizlere bıraktım. Lütfen beni de aydınlatın. Ayrıca yorumlarda en mantıklı bulduğum cevabı en üst kısma etiketleyeceğim, bilginiz olsun. Bu soruyu size pasladığıma göre hadi geçelim dördüncü soruya. Abi Aang şimdi yıldırım ile vurulunca öldü ve kutsal bir su ile hayata geri döndü. Fakat Zuko yıldırım ile vurulunca ölmedi ve normal bir su ile iyileşti. Millet, şimdi bu sorunun cevabı için sizleri dizinin 2. sezon 9. bölümüne götürmem lazım. Bu bölümde Iroh su bükücülerden esinlenerek öğrendiği çok nadir bir yetenek olan yıldırımı geri savurma yeteneğini Zuko'ya öğretti. Hatta Zuko bu yeteneği babasına karşı bile kullandı. Konumuza gelecek olursak Aang Azula tarafından yıldırım ile vurulduğu zaman arkası dönük ve savunmasız haldeydi. Doğrudan bir şekilde yıldırımlar Aang'in sırtından girip onu öldürmeyi başardı ve Katara'nın ruhlar vadisinden aldığı su sayesinde hayata geri döndü.
Fakat Zuko'nun olayı çok başka. Zuko zaten Azula'dan yıldırımı yemeden önce kendisi yıldırımı geri göndermek için pozisyonunu çoktan almıştı. Azula'nın gönderdiği yıldırımı saniyeler içerisinde ona geri gönderecekti. Burada Azula Zuko yerine Katara'yı hedef alınca Zuko konum değiştirmek zorunda kaldı. Aslında dikkatli bakarsanız Zuko yıldırımı direkt yemek yerine iki parmağıyla o yıldırımı alıyor ve bir sonraki sahnede yıldırımı kısmen de olsa savurduğunu ama bundan ölümcül bir şekilde etkilenmediğini görüyoruz. Zaten dizinin sonlarına doğru da Katara'nın iyileştirme yeteneği sayesinde iyileşiyor. Yani demem o ki Zuko da tıpkı Aang gibi yıldırımları savunmasız bir şekilde direkt alsaydı mutlak suretle ölürdü. Bir de o gün kuyruklu yıldız varken. Şimdi geçelim 5. soruya. Abi ölen kişiler ruhlar alemine gidiyordu Iroh gibi. The Legend of Korra'da ruhlar kapısı açıldı. Onlar ruhlar kapısından geçerse ne olur? Yine çok zorlu bir soru geldi fakat üstesinden gelemeyeceğim kadar değil. Evet, hepimiz Korra'nın ruhlar dünyasının kapısını açtığını gördük. Korra ve arkadaşları bu sayede çok kolay bir şekilde portala girdiğinde ruhlar dünyasına girebiliyor. Bence bu sorunun cevabının iki ihtimali var. Birincisi, Iroh diğerleri gibi portaldan geçtiğinde dünyalar alemine giremez. Çünkü artık dünya üzerinde Iroh'un sahip olduğu bir beden yok. Yani ruhlar dünyasından normal dünyaya gelen bir insanın bedeninin mutlaka dünya üzerinde ve canlı olması gerekiyor olabilir. Fakat ruhların da dünyada bedenleri yok. Onlar nasıl girip çıkıyor derseniz de size ikinci seçeneği söyleyeyim. Belki Iroh da portallardan geçerse bizim dünyamıza girebilir. Fakat sadece bir ruh olarak. Özellikle bir kişiye dokunamaz ya da bir şey yiyip içemez. Siz bu ikisinden hangisini seçiyorsunuz? Benimle mutlaka yorumlarda paylaşın. 6. soruda Aleyna, Avatar'da benim gördüğüm büyük mantık hatası Avatar günü bölümünde Kyoshi ile Çin arasındaki olayın 370 yıl önce olması. Aang 112 yaşında hadi ama Roku o kadar yaşlı değildi ölürken. Kyoshi olay yaşandığında 20 yaşında olsa 200 yıl yaşamış olur. Aslında biraz şaşıracaksınız ama Avatar Kyoshi 230 yaşına kadar yaşayan bilinen en uzun ömürlü Avatar. Zaten bu bilgileri ve daha fazlasını Avatar Kyoshi'nin hayat hikayesini konu aldığım videoda anlatmıştım. Sizler için kısa bir değinecek olursam Kyoshi, Logi adında birisiyle tanışmıştı ve onun öğrencisi olmuştu. Logi binlerce yılını ruhlar dünyasında sürgünde geçirmiş ve bu sırada ölümsüzlüğün sırrını çözdüğünü iddia eden göçebe bir suikastçıydı. Kyoshi bu ustadan edindiği bilgiler sayesinde ölümsüzlüğü yakalayamasa da 230 yıl boyunca yaşamayı başardı ve bundan dolayı da şimdiye kadar en uzun yaşayan Avatar unvanına sahip oldu. Yani demem o ki dizide kronolojik bir yanlışlık yapılmamış. Belki de aradaki bu farkı onlar da sonradan fark edip Kyoshi için böyle bir senaryo yazmışlardır, kim bilir. 7. soru ancak çok dikkatli Avatar izleyicilerinin anlayabileceği farkındalık isteyen bir soru olmuş. Soruda Zuko ile Sokka kaynayan kayada karşıya nasıl geçiyorlar demiş Yavuz Selim. Şu an bunu izleyen birçok kişinin Sokka ve Zuko, Zuko'nun savaş balonunu alarak kaynayan kayaya gittiklerini düşündüklerine eminim. Fakat Yavuz Selim'in burada soru olarak sorduğu şey bu değil. Doğru hatırladığımız gibi Zuko ve Sokka, Zuko'nun savaş balonuyla çok zor koşullar altında da olsa kaynayan kaya hapishanesine vardılar.
Fakat sadece hapishanenin dış kısmına ulaşabildiler. Zuko'nun da dediği gibi kaynayan kaya, etrafı kaynar sularla çevrili bir hapishane. Yani demem o ki Zuko ve Sokka'nın adaya indiklerinde hapishaneye gidebilmeleri için bir de şöyle bir gölden geçmeleri lazım. Ve bunun tek yolu da teleferikler. Biz bu sahnede balonun adaya indiğini ve ikilinin adaya vardığını görüyoruz. Bundan hemen sonraki sahnede ise Zuko ve Sokka karşıya geçmiş, çoktan Ateş Ulusu gardiyanlarının arasına sızmışlardı. Bu sorunun cevabını kimse şu an bilmiyor fakat çok basit bir teoriyle de cevap verilebilir. Büyük ihtimalle iki gardiyanı etkisiz hale getirip kıyafetlerini de alarak teleferikte karşıya geçmişlerdir. Zaten bu hapishaneye sessiz sedasız başka bir şekilde gireceklerine imkan olduğunu da düşünmüyorum. 8. soruda Merve, bizonların soyunun bittiği söyleniyordu. Ki ilk seride Appa dışında hiçbir bizon görülmedi. Onca yere gittiler fakat Korra'da birdenbire yüzlerce bizon gördük. Bu biraz mantıksızdı. Bu soruya bir şey daha eklenecekse o da bizim bütün dizi boyunca yine sadece bir tane lemur gördüğümüzdür. O da Momo. Aynı şekilde Korra'da da yine bir sürü lemurla karşılaştık. Ama ben bu durumu çok da garipsemiyorum. Çünkü bence 100 yıl savaşlarında Ateş Ulusu hava göçebelerine saldırırken eminim birçok bizon öldü. Fakat bunun yanında birçok bizon da dünyanın başka yerlerine kaçtı. Yani zaten Ateş Ulusu'nun hava göçebelerine saldırmasından rahatsız olan ve korkan bizonların sadece oradan uçarak kaçmaları yeterliydi. Ve biz Avatar Korra'da gördük ki evcil bizonların dışında bir de yabani olan bizonlar var. Ki bunlar zaten insanların yakınlarında dolaşan sürüler değil. Demem o ki Son Hava Bükücü'de biz sadece Appa'yı gördük. Fakat eminim dünyanın bambaşka yerlerinde başka bizon türleri de vardır. Hatta belki Aang Ateş Kralı'nı yendikten sonra bu olayın peşine düşmüş ve bizonların üremesine ve çoğalmasına yardımcı olmuştur. 9. soru Deniz'den gelmiş. Aang'in kimseyi öldürmemeye çok takıntılı olması ama önceki bölümlerde birçok Ateş Ulusu askerini öldürmesi bence en büyük mantık hatalarından biriydi. Okyanus ruhu ile birleştiği bölümü saymıyorum. Aslında şöyle bir diziye dönüp baktığımda Aang yine de kimseyi öldürmedi. Zaten Aang her canlının yaşaması gerektiği fikrini savunan, bir insanın kalbini kırmaya bile imtina etmeyen ve keşişler tarafından tam bir hava göçebesi eğitimi almış merhametli biriydi. Hatta Ateş Kralı'nı öldürme fikrini benimsemediği için kendinden önceki hava ulusu avatarı Avatar Yancheng'le konuşmasında küçükken keşişler tarafından bu şekilde eğitilmediğini, örümcek ağındaki bir sineğin dahi tüm hayatların kutsal olduğuna inandığını söylemişti. Zaten sırf bu hayat görüşünden dolayı Aang vejeteryandı. Eğer bu yorumda kastedilen şey Aang'in kendini savunduğu sahnelerse Aang burada kimseyi öldürmüyor. Sürekli hava bükme tekniğini kullanarak ya karşısındaki askerleri püskürtüyor, ya çakıl fırlatıyor ya da denize itiyor. Bütün bunları yapıyor çünkü kendisini savunması lazım. Fakat hiçbirinin canına kıymıyor. Avatar haline geçtiği sahnelerde istemeden insan öldürmüşlüğü vardır. Çünkü avatar halini kontrol edemiyordu ve bilinçli bir şekilde hareket edemiyordu. Evet millet, yine uzun güzel bir videonun sonuna geldik. Benden bu kadar fakat sizin cevaplarınızı da çok merak ediyorum. Yorumlarda tartışmayı unutmayalım. Ayrıca içeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve sen de bu topluluğun bir parçası olmak istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz millet. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.